New York, New York. Önceki gün New York Times'da geçen beş ayın fotoğraflarına bakarken bir kez daha zaman mefhumunu kaybettiğimizi fark ettim. Gazete Covid on dokuz salgını başladıktan sonra aniden kapanan, sonra protestolarla sarsılan, şimdi de yavaş yavaş açılmaya başlayan şehirden kareleri derledi. Terk edilen sokaklar, kapanan tiyatrolar, maskeli yaşam, salgına rağmen adalet için sokaklara dökülen on binlerce insan, boş trenler, kaldırımlara yayılan lokantalar. Öyle ya da böyle üzerinden beş ay geçti ama hayata dair bütün alışkanlarımız, hayatı algılayış şeklimiz değişti bu arada. Bütün hepsini bir tek yıla mı sığdırdık? Ben şu anda Ağustos ayı olduğuna, yazın neredeyse bittiğine inanmak istemiyorum. Pandemi başlangıcından beri hayat tempomda hiçbir şey değişmediği, hala sıklıkla evde oturduğum için de normale dönmedim. New York kendini bir şekilde korumayı başardı. Dünyada pandeminin merkeziyken şu anda bazı günler Covid on dokuzdan dolayı tek bir can kaybı bile olmuyor. Çevredeki iki eyalette birlikte seyahat edenlere sıkı kısıtlamalar başladı geçenlerde. Araçlar durduruluyor, havalimanında formlar imzalatılıyor. Yaz tatilinden, başka eyaletlerden şehre geleceklerin rakamları yeniden fırlatmasından endişe ediliyor. Burası her zaman dünyanın geri kalanından kopuk, kendine özgü bir adaydı zaten. Ama şimdi ayakta kalmanın bedeli dışarıya tamamen kapanmak, kendi içinde de New York'u New York yapan özelliklerinden teker teker vazgeçmek. İmkanı olan şehri terk etti. Pandemi başlar başlamaz imkanı olanlar şehri terk etti. Şehrin varlıklı mahallerindeki süpermarket raflarının boşluğundan bile bu kaçışı gözlemlemek mümkün. Yazlık evlerine, çiftliklerine, malikanelerine kaçanların erzak ihtiyacı olmadığı için marketlerde stoklar yenilenmedi. Aylar sonra rakamlar düşmüş, virüs kontrol altına almış gözükse de şehrin bir kısmı hala hayalet binalar ve caddeler dolu. Bu insanlar uzun bir süre geri dönmeyecek.